Gelin bir virgül koyalım.
Günaydınlar arkadaşlar.
Bültenimizi tamamlıyoruz. Saat başında devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
Bugün size orkidelerimi göstereyim dedim. Bir yemek videosu, bir çiçek videosu, bir barışım videosu, böyle sizlerle ara ara beraber olacağız. Orkidelerimin arkadaşlar dibine yumurta kabuklarını, elma kabukları koydum. Yani doğal gübre yaptım çiçeklerime. Bakın ve yaprak çıkardılar bu şekilde. Bu benim sarı orkidem. Çok güzeldi orkidelerim. Barış bunları kopara kopara küçülttü. Çok güzeldi orkidelerim. <clears throat> Kimi zaman kökünü çıkarttı, kimi zaman dallarını kırdı. Bunu ben budadım arkadaşlar. Bakın budadım. İnşallah çiçek açacak. Sarı, pembe, yok sarı, benekli. Bu da arkadaşlar pembe. İnşallah açarlar çiçeklerim. Bu şekilde arkadaşlar. Seviyorum çiçekleri ben. İnsanın içine huzur veriyor. Çok güzel bakın. Çok değişik bir açma şekli var orkide çiçeğin arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. İnşallah gene görüşürüz. Herkese hayırlı günler.